Ezeldiyar'ın gölge kitabından, Yedi mühür üzerine, karanlıkla doğar hakikat ışığı, gölgeyle sınanır insanın taşı. Kim ki sabırla taşır yükün aşı, ona açılır kaderin kapısı. Taşın bağrında gizli cevher parlar, alev eritemez, zamanla dağlar. Ölümüne yürüyen isme bağlar, yaratılış yazar kalptedir sırlar. Nefs çağırır, gel, hevesi yaşa. Gönül unutur, yanar hep boşa. Gölge öğüt verir, sabırla yaşa, bekleyen bulur sonunda şafağı. Yol dardır, dikenle örülmüştür baştan. Nice kahraman yıkılır bu elim taştan. Ölümü göze alan geçer büyük aşktan, ebedi yankı bırakır tüm zamanlardan. Rüzgar sorar, kime emanet sözün? Toprak saklar nice şehit yüzün. Kim hak için tüketirse can özün, o an göğe yazılır en yüce hüzün. Gölgeyle sınanan ışığa sarılır, karanlıkla yoğrulan hakikatle arınır. Derler, nefsler sabırla daralır, yol sonunda hak kapısı açılır. Kılıçla değil, imanla yücelir kul, sabırla açılır ezeli yollar, bul. Nefs susar, kalp duyunca nur, ölümüne yürüyen olur hakla nur. Tarih yazar yalnız cesur olanı, göğe kazınır cesaret imanı. Gölgeyi unutur onun ışığı, hakikatle bir olur her zamanı. Teraziyi tutar gölgesiz bir el, adaletle ölçülür en derin emel. Kim eğrilmezse, vakarlıdır eğilmez, mühür kazınır kalbine hiç kaybetmez. Bir damla gözyaşı taşları deler, merhamet sarar en keskin keder. Kim affederse, hak ona güler, bu mühürle kalp sonsuzluğu diler. Söz olur ışık, yol olur bir sır, bilgelik açar gizlenen esrar. Hikmet kimdeyse o mührü taşır. Derin bilge göğün ötesine taşır. Korkunun zincirini kırandır cesur, alevden geçer, adıdır onur. Kim bilsin hak için korkusuz olur, cesaret o kalbe bir mühür olur. Sevgi olmadan soluktur ışık, sevgiyle parlar hakikatin eşik. Birleşir gönüller, dağılır gölge, bu mühür ışık olur semada göğe. Günahı yıkar gözyaşının sesi, arıtır ruhu seherin nefesi. Kefaret açar kalbin gizli perdesi, kefaret mührüyle başlar dirilişi. Sabırla örülür zamanın ipi, sabırla çözülür en ağır yükü. Kanaat ışığıyla bul gönül huzur, son mühür budur, bekler onu huşu. Göz alışır geceye, görmeye başlar, tüm mühürler birleşir, yürüyüş başlar. İlk adım ateştir, gönül onu taşlar, hak yolcusuna aşk sonsuzluk başlar.